İçerisi çok güzel. Şampiyonlar Ligi gibi.
Şampiyonlar Ligi'ne, Şampiyonların Ligi'ne hoş geldiniz.
David kaleye şut.
Sneijder, Sneijder gol! Maç boyunca durdu, şimdi attı. Aboubakar.
Futbolun efendileri. Futbolun en iyileri. En büyük takımlar. Şampiyonlar. on beş Haziran bin dokuz yüz elli dört yılında İsviçre'nin Basel şehrinde UEFA yani Avrupa Futbol Federasyonları Birliği kuruldu. Çünkü bir yıl sonra tüm Avrupa genelinde düzenlenecek bir turnuva olacaktı. Ve o turnuvayı yönetecek bir federasyona ihtiyaç vardı. Nitekim çok geçmeden sekiz Mayıs bin dokuz yüz elli beş yılında bir toplantı düzenlendi FIFA ve UEFA yetkilileri tarafından ve toplantıda UEFA FIFA'nın tüm şartlarını yerine getiren imzaları attı. Hemen ardından yirmi bir Haziran'da düzenlenen toplantıdan sonra UEFA yetkilileri Avrupa Şampiyon Kulüpler Kupası turnuvasının düzenleneceğini duyurdu. Turnuvaya kendi liglerinin en iyi takımları, yani ligi en üstte bitiren ve şampiyon olan takımlar katılabilecekti. Ve turnuva çift maçlı eleme sistemiyle oynanacaktı. İşte bu yüzden de kupa kelimesi kullanıldı. Hem en iyiler, şampiyonlar, çift maçlı eleme sisteminden dolayı da kupa kelimesi kullanılmış ve Avrupa Şampiyon Kulüpler Kupası olarak isimlendirilmişti. Yıllar bin dokuz yüz doksan ikiyi gösterdiğinde UEFA format değişikliğine gitme kararı aldı. Sadece şampiyon takımlar değil, ikinci, üçüncü, dördüncü ve beşinci takımlar da katılabilecekti. Ve bir ligden en fazla beş takım katılabilecek şekilde turnuvayı revize ettiler. E tabi bundan dolayı da katılan takımların sayısı artacaktı. Ve bu yüzden çift maçlı eleme sistemine gitmeden önce bir ön eleme tarzında bir şey olması gerekiyordu.
İşte tam bu sırada da grup sistemi devreye girdi. Gruplarda da üç puan sistemi uygulandığından dolayı artık Avrupa Şampiyon Kulüpler Kupası kupa olmaktan çıkmış bir lig haline gelmişti. Aynı zamanda tam o yılda bu lige bir de marş yazılması, o atmosferin, o heyecanın, o tutkunun bütün hislerini yansıtacak bir marşın olmasını istediler. Ve bu görevi de İngiliz Tony Britten'a verdiler. En iyilerin, gol krallarının, defansın bel kemiklerinin, orta sahanın sihirbazlarının, taktik dehalarının ve panter kalecilerin, eşsiz taraftarların, en iyi taraftarın, en iyi ligin marşının notaları yüksek vurmalı ve milyonlarca insanın neyi izlediğini ve nerede olduğunu hissettirecek, tüyleri diken diken edecek bir marş olmalıydı. Tabii o da bunun bilincinde. Handel'ın bin dokuz yüz yirmi yedi tarihli Zadok the Priest adlı eserinden esinlendi. Çünkü Handel da bu marşı İngiliz Kralı ikinci George'un taç giyme töreni için aynı duygularla bestelemişti.
Zadok the Priest by George Frideric Handel, which starts off, you know, yeah, rising.
Marş hala günümüzde krallıkta kullanılmakta. Hatta iki bin yirmi üçte kraliçenin ölümü üzerine tahta çıkan Kral Charles'ın taç giyme töreninde de çaldı. Marşın notaları hazırdı ve bunlara söz yazılacaktı. Sözler de zaten Şampiyonlar Ligi'nin ismi gibi kısa ve netti. Ama U E F A'nın bir isteği daha vardı. Marşın sözleri U E F A'nın resmi dilleri olan üç dilde yazılacaktı. Fransızca, Almanca ve İngilizce.
Siendo un himno muy, muy lindo y especial para, para todos nosotros, ¿no?
It continues to be a very special and beautiful anthem for all of us.
Así que escucharlo cuando, cuando saliste es algo que, que te motiva y te lleva.
So listening to it when you come out is something that really motivates you.